Adamlık dininde zengin insanların beceriksiz olması gerektiğine dair bir yanlış inanç vardır. Bu inancın mantığı şu düşünceye dayanır. Zengin olan insanlar yanlarında fiziksel olarak güç sarf edecekleri işleri yaptıracak ücretli çalışanlar bulundururlar. Örneğin yemeklerini kendileri yapmaz, aşçı tutarlar. Evlerini kendileri temizlemez, hizmetçi edinirler. Kıyafetleri söküldüğünde kendileri dikmezler. Bir eşya kırıldığında onu yerden toparlamak için gayret sarf etmezler. Bir yere gidilmesi gerektiğinde adresi şoföre verir, yolu bulmasını ondan beklerler. Alışverişe kendileri çıkmaz, eve getirtirler. Rahatsızlıklarında eve özel doktor getirtir. Hastane prosedürlerinin neler olduğunu bilmezler. Araba bozulsa, lastik patlasa, herhangi bir eşyaya zarar gelse bunları telafi etmesi için mutlaka yanlarında çalıştırdıkları kişiyi görevlendirirler. Tüm bunlar servet sahibi insanlara mahsus bir hayat şeklidir. Bu nedenle başkalarının desteğiyle yaşamaya alışmış olan bu insanlar el becerilerini geliştirme gereği duymazlar. İşte bu zihniyet kendisini zengin gibi gösterip hava atmak isteyen birçok insanın aslında becerikli olmasına rağmen beceriksizlik taklidi yapmasına sebep olur. Bu nedenle özellikle kadınlar arasında el becerisi gelişmemiş, hiçbir şeyden anlamayan insan havası vermek oldukça yaygındır. Örneğin bir genç kızın aslında bildiği halde arkadaşlarının yanında ben çay yapmasını bilmem, ben yemek yapmaktan hiç anlamam, hayatım boyunca mutfağa girip bir şey yaptığımı hatırlamam, ben hiç iyi dikiş dikemem, bugüne kadar elime iğne iplik almadım gibi sözler söylemelerinin altında yatan düşünce budur. Bu şekilde her işini başkasına yaptırma olanağı olan zengin bir insan görünümü vermeye çalışırlar.